Sen benim beş yılımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Hayatımı çaldın.
Başladım yine anlatma, yazdım yine ben dertli satırla. Üzgün gibiyim, sakın ola bakma. Ben ağlardım, sakın unutma. Herkes gerçeği yaşıyor be gülüm. Ben ise öldüm, herkese bu sözüm. Umutlarım var kaldı yarına, umutlarım var kaldı biz alıma. Gittim ve de sen gelme ha buraya. Ben bu kalemle yazarım aşkına. Herkes kendine yakışanı yapıyor. Kahpeye bak sen beni aldatıyor. Herkes mutlu mesutla geziyor. Ben dertliyim yer kimse bilmiyor. Yazık bu kalemim dertlere kaldı. Umutlarım bak kat safhadaydı. Başarıyı yaptın, indirdin aşkı. Üstüne basıp da geçtin yandı. Vurup da geçti, kolayca yaptı. Artık her şey mazide kaldı. Bilmeni isterim, seni özlerdim ama unutmadım, vurup geçerdim. Ben seni helalim yarım bildim. Sen haram ettin, olmadı güzelim. Yaşamak artık istemiyorum ben. Derdime derman olmadın ki sen. Çalar bu şarkı, dinleme lütfen. Çalar bu şarkı, yıprattın sen. Sen beni yıpratıp gittin benden. Derin bir ah var çektim içimden. Yine kalbimde bir yara açtı. Seviyorum diye ellere kaçtı. Anlamıyorum lan nasıl da yaptı. Kahpeliğim var kendisi kalbi. Bu kalbim artık dertlere sessiz. Kaldın mı sen lan söyle kimsesiz. Gidişin oldu böyle sebepsiz. Artık sevmem bu aşkı sensiz. Dönüşüm var mı söyleme kalpsiz. Dönüşün yokmuş kal orada bensiz. Suskunluğumu bozdum yine ben her gün ağlatıp gittin elimden. Kalbim elimde, gözüm gözümde, başka bir sebep yoktu elimde. Yavaş yavaş ben öldüm aşkına. Her gün seviyorum bu kara bahtıma. Bu satırlar var dinle tokadına. Döner mi gelir mi bu sol yanıma? Artık kanama sahte aşkına. Hayatımı çaldın, gelme ha buraya. Ben sana yedi yılımı verdim. Sen benim umutlarımı çaldın. Gençliğimi çaldın. Ve sen benim. Ve sen benim hayatımı çaldın. Hayatımı çaldın. Ve ben Kadir K. Sene iki bin yirmi iki Fevzi Paşa Reptile Kurt Records Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Beni dinlemeye devam edin.